Çekeyim.
Erdal Kambur. Erdal Kambur.
Abi yalnız bu taraftan değil de şu karşıdan çeker.
Kesin olmayan sandık sonuçlarını söylüyorum. 1 numaralı sandık Hacı Fidan 103, Erdal Kambur 86. 2 numaralı sandık Hacı Fidan 103, Erdal Kambur 73. 3 numaralı sandık Hacı Fidan 94, Erdal Kambur 68. Toplamı söylüyorum. Erdal Kambur 227, Hacı Fidan 300. Hacı Başkan'a hayırlı olsun.
Burada sen kazandın. Bizim dostluğumuz seninden baki. Yalnız
Sizin dostluğunuza kimse giremez.
Bizim dostluğumuza kimse Seni bu yola sevk eden etrafındakiler sana saygımız sonsuz.
Hacı Başkanım. Ayaklarınıza sağlık.
Bundan sonra hepimiz beraberiz. Hiç kimse ayırt edilmeyecek. Oy verenin de vermeyen de başkanı. Bravo. Elimden geldiği kadar bütün esnaflarımızın derdini yerinde dinleyeceğim. Çözüm orada bulacağım inşallah.
Abi İsmail'i güzel çekin. Geriden belli geldi aslanım.
Evet, buraya bakalım.
Ahmet abi bir de böyle.